Tütün kolonyası sadece ferahlatıcı ve hoş bir koku sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda kişisel bakımın bir parçası olarak da önemli bir yere sahiptir. Yüksek alkol oranı sayesinde cildi dezenfekte eder, mikropları ve bakterileri etkili bir şekilde yok eder. Tütün kolonyası ne işe yarar? Tarihi Mardin kahvecisi tütün kolonyası geleneksel ve sofistike bir koku deneyimi sunar. Tütün bitkisinin sıcak ve odunsu notaları ferahlatıcı bir kolonya deneyimini yaşatırken rahatlatıcı ve sakinleştirici etkileriyle de öne çıkar. Cildi serinletir ve hoş bir koku bırakır. Tütün kolonyası yüze sürülür mü? Bu noktada kolonya yüze sürülür mü sorusu aklına takılmış olabilir. Göz ve çevresi ile temas ettirilmediği sürece yüze kolonya sürmenin bir zararı olmadığı söyleyebiliriz. Kolonyanın faydaları nelerdir? Kolonya yüksek alkol içeriği sayesinde etkili bir dezenfektan olarak kullanılır. El temizliği ve yüzey dezenfektasyonunu mikrop, bakteri ve virüslerin yok edilmesine yardımcı olur. Kolonya içerdiği esanslar sayesinde hoş bir koku yayar ve cilt üzerinde ferahlatıcı bir etki yaratır. Tütün kolonyasının içinde alkol var mı? altmış sekiz derece alkol ihtiva etmektedir. Tütün kolonyası nerede meşhur? Düzce tütün kolonyası, Düzce, Düzce tütününün üretilen Düzce tütün kolonyası güzel kokusu ile ilimizin simgesi haline gelmiştir. Ayrıca ceviz yaprağı, kır çimenleri, limon ve lavanta aroma kolonyalarında da oldukça ilgi görmektedir. Tütün kolonyası namaza engel mi? Kolonya abdesti bozmaz ve namaza da zarar vermez. Kolonya sivilceye iyi gelir mi? Halk arasında sıklıkla kolonyanın sivilceye iyi geldiği söylenilir. Bunun nedeni kolonyanın antiseptik özellikleri içermesidir. Ancak kolonyanın sivilcelere gerçekten iyi gelip gelmediğine dair bilimsel bir kanıtı yoktur. Kolonya saçı beyazlatır mı? Yaygın kanının aksine saçları beyazlatmayan aktivitedir. Tütün kolonyası yasaklandı mı? Sağlık Bakanlığı körlüğe nedeni olan mentol maddesi içeren kültürel limon ve kültür tütün kolonyalarını yasakladı. Bakanlık yapılan denetlemenin sonucunda kolonyanın Seydişehir, Konya'nın Seydişehir ilçesinde kültür kolonya ve gıda imalathanesinde yasaklandı. Kolonya nerelere sürülmez? Göz ve göz çevresine kolonya sürmekten kaçının. Kolonya alkol içerdiği için hassas ciltlerde veya tahriş olmuş ciltlerde kullanılmamalıdır. Alkol cildi kur-, kurutabilir ve tahriş neden olabilir. Kaşınan yere kolonya dökülür mü? Kolonya alkol gibi maddelerin kaşıntı gidericisi jel ve sulu pudraların deriyi kurtararak kaşıntının daha da artışına neden olduğunu unutulmamalıdır. Derisi kuru ve kaşıntıya eğilimli bireylerde vücuda ilk temas eden giysilerde pamuklu olması gerekir.
Saça kolonya sürmek faydalı mı? Evet, saça kolonya sürmek zararlıdır. Kolonyanın içerdiği alkol saç derisinin ve saç tellerine zarar vererek çeşitli sorunlara neden olabilir. Bu nedenle saçınızı kolonya sürmekten kaçının önerilir. Tütün kolonyası bu kadar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.